İçerideki dışarı açıklama. Tamam, şey, içi,
Olur olur, sen o araya geçersen öyle durması lazım.
Şey Serhat, Serhat oturun, oturun bakanlar.
Hayırlı olsun. Katılım yüksek mi?
Hep beraber sağa döneceğiz arkadaşlar. Memiş abi, şey, Bülent abi.
Senin Aleyna.
Sayın Bakanım.
Hayırlı olsun.
Sayın Bakanım.
Evet. Hayırlı olsun.
Karşıdan atarsan bize doğru.
Evet.
Sayın Bakanım. Sağlam yapalım da. Bir oy bir oy.
Evet Sayın Bakanım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Bakanım buradayız efendim.
Buradayız Sayın Bakanım.
Sayın Bakanım. Sayın Bakanım. Efendim bir de bu tarafa doğru. Teşekkürler efendim.
Tamam.
Sıkıntı yok Sayın Bakanım. Önce Allah sonra bana emanet sandık.
Sandığa sahip çıkın.
İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Dolmuş. Hayırlı uğurlu olsun.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi biz dışarı çıkalım hızlı.
Bir ayı aşkın süredir devam eden seçim kampanyasını çok şükür kazasız belasız bir şekilde bitirerek tam bir demokrasi şöleni içerisinde, özellikle Mersin'de aday olduğumuz için bulunduğumuz süre içerisinde iyi bir çalışmayla tamamladık. Elbette iki bin yirmi üç, yani Türkiye'nin ikinci yüzyılına girerken bu seçimin anlamlı olduğunu kampanya süresince gerek ulusal gerekse de uluslararası medya ve diplomatik ilişkilerde çok e, ciddi bir şekilde farkına vardık. Ama Türkiye özellikle bin dokuz yüz elli on dört Mayıs'ta, yani bugün yıl dönümü olan günde yeter sözle milletindir, yeter söz milletindir şeklinde çıkan bir ifadeyle biliyorsunuz çoklu e, parlamenter sisteme ve demokrasinin çok partili bir şekilde temsil edildiği, yarışın demokrasi şöleni içerisinde de başladığı ve devam ettiği bir sürecin zaman zaman kesintili de olsa geldiği süreç içerisinde elhamdülillah bugün bu e, oylamamızı yapmış olduk. Tabii seçim sonuçlarını hep beraber göreceğiz ama gerek sandıktaki katılımın çok yüksek oluşu, gerek seçim kampanyası boyunca e, sokakların, caddelerin, evlerin, ilçelerin, illerin, e, özellikle de e, bizim ittifakımız Cumhur İttifakı tarafından çok ciddi bir şekilde e, destek görüyor olması seçim sonucunun hangi yönde olacağına işaret ediyor. Rabbim bu milletin yolunu açık eylesin ve inşallah e, seçmenin, yani milletimizin sağduyusu galip gelerek Türkiye'nin ikinci yüzyılını çok güçlü bir şekilde gerçekleştirecek seçimi hep beraber görmüş olacağız inşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.